Merhabalar. Turkcell Tuna İletişim ailesi olarak Ankara'nın birçok noktasında bulunan mağazalarımıza bir yenisini katmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Turkcell One Tower şubemiz One Tower AVM -2. Katta hizmet vermeye başladı. Mağazamızda teknoloji adına ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü ürün ve hizmetlere ulaşabilirsiniz. Yine mağazamızda akıllı cep telefonları, kablolu kablosuz şarj cihazları, bağlantı kabloları, yeni nesil kulaklıklar, ekran koruyucular, tablet ve telefon kılıflarına ulaşabilirsiniz. Yine bununla beraber mağazamızda yeni nesil kişisel bakım ürünlerine ulaşabilirsiniz. Bu ürünlerin yanında mağazamızda Turkcell adına ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü ürün ve hizmetleri almanız mümkün. Ödeme noktamızda faturalarınızı ödeyebilirsiniz. TL ve paket yüklemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şebekeler arası hat taşıma işlemlerini yaptırabilirsiniz. Yine bununla beraber tarife ve taahhüt işlemlerinizi mağazamızdan gerçekleştirebilirsiniz. Siz değerli müşterilerimizi fark yaratan hizmetiyle ve uzman kadrosuyla Tuna İletişim Turkcell mağazalarına bekliyoruz. Teşekkür ederiz.